Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün et ya da tavuk marinesi için tarifimi paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik malzemeler ama hemen hemen farklı usuller kullanılsa da benim kullandığım marine yöntemi bu şekildedir. Kabımızın içerisine güzelce sütümüzü ilave ediyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Sıvı yağımı ekliyorum. Baharatlarımı olmazsa olmazım. Normal kekik değil de dağ kekiği kullanıyorum. Sizlerin de dağ kekiği kullanmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Salçamızı, soğan rendesi ve sarımsak rendesini ilave ediyorum. Homojen hale gelecek şekilde güzelce karıştırıyorum. Marine sosum bu şekildedir. Dilediğiniz tavuk parçalarını bu marineye koyabilirsiniz. Ama ben kelebek pirzola denilen parçaları kullanıyorum. Direkt etin her yerine değecek şekilde sosa buluyorum. Ağzını kapatıp güzelce bir saat, iki saat ya da vaktiniz varsa bir gün bu şekilde marine edebilirsiniz. Daha sonra ister fırında ister tavada kızartarak servis edebilirsiniz. Tavuk için ve et için marine tarifim bu şekildeydi. Eğer ki videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.